Seven, six, five, four, three, two, one.
Saygıdeğer velilerimiz, değerli müdürlerim ve öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına başlamış bulunuyoruz. Hepiniz Yönelt ailesine, okulumuza hoş geldiniz.
Genel Müdürümüz Feridun Öztürk. Orhan Boyacı. Alaaddin Koç. Serdar Çolak. Bektaş Osman.
Sevgili Yönelt ailesi, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı hem kurumumuz öğrencilerine hem de Türkiye'deki tüm öğrencilere hayırlı ve uğurlu olsun. Pandemisiz, doğal felaketlerin olmadığı, güzelliklerle, başarılarla, mutluluklarla dolu bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Yaklaşık bir yıldır sizlerle beraber olma şansımız olmadı. Çünkü pandemi süreci olağanüstü bir şekilde devam etti. Temennimiz pandeminin sona ermesi ve yüz yüze eğitimin en güzel şekilde devam etmesi en önemli dileğimizdir. Sizlere okulumuz, kurumumuz ve eğitim camiası adına tekrar başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.